Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ı bilgisayarınıza nasıl bedava bir şekilde yükleyebileceğinizi göstereceğim. Bu tarz videoların daha fazla gelmesi için aşağıdan kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz. Seviliyorsunuz. Fazla uzatmadan videomuza geçelim. İlk önce arkadaşlar, açıklama kısmında size verdiğim linke tıklayın ve sizi buraya atacak. Eğer linke tıkladığınızda siyah bir ekran varsa soldaki kısma tıklayarak tekrardan sayfayı yenileyebilirsiniz. Bunu buraya geldikten sonra Windows için indir kısmına tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra böyle bir sekme açıyor, tamam mı? Bu sekmede bekleyin. Bu sekmeyi sakın kapatmayın. Bu doğruladıktan sonra Minecraft'ınız iner arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi ben Minecraft'ım iniyor. Ben tabi indirdiğim için şu an indirmeyeceğim. Arkadaşlar, Minecraft bilgisayarınıza indikten sonra şuradan indirilenler kısmından hemen seçiyoruz, tamam mı? Seçtikten sonra yapacağımız şey direkt next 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 demek. Ben şu an yüklediğim için bende çıkmayacak. Şöyle hemen açayım. Yükledikten sonra sizlere bu şekilde bir ekran karşılar. Bu şekilde indirme olur. İndirmeyi bekleyin. Bekledikten sonra bu şekilde açılır arkadaşlar. Açıldıktan sonra sizde hesap olmayacaktır. Hesap nasıl girebileceğinizi göstereceğim. Bu şekilde. Buraya geldikten sonra artı kısmına tıkladığınızda bedava şifresiz kısmına tıklayıp buradan kendinize bir isim girin. Mesela ben Muhammed V2 yazdım, değil mi? Bunu yaptıktan sonra hesap ekle kısmına tıkladığınızda direkt hazır bir şekilde hesabınız eklenir. Bu şekilde hesap ekleyebilirsiniz. Eğer mesela oyunda Minecraft'ta skin yapmak isteyen arkadaşlarımız varsa nasıl yapabileceklerini, yani çok merak ediyorlarsa nasıl yapabileceklerini gösteren bir video atmamı istiyorlarsa bu videoya tamı tamına 35-100 like gelsin diyeyim. 100 like gelirse o videoyu da göstereceğim. Ben zaten şu an şurada E'yi görüyorsunuz. O kostümüm yani benim. Buradan direkt hesabımı değiştirebiliyorum. Biz bütün sürümler var gördüğünüz gibi, en son sürüme kadar var. Bu yani yeni sürüm çıkar çıkmaz buraya otomatik olarak yükleniyor. Yani videomuz bu kadardı. Aşağıdan kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.